Merhaba arkadaşlar.
Hepimizin
Kanalına
hoş geldiniz.
Bugün yepyeni bir cesaretin var mı videosuyla karşınızdayız. Bu videoyu ben çekmek istedim ama video gereği benim kanalımda yayınlanmayabilir. Neden? Çünkü cesaretin varı kim çekerse bu videoyu onun kanalında yayınlıyorduk. Ama ben dedim ki bu videoyu çok beğendiler, tekrarını çekelim dedim. Bu fikir benden çıktı. Artık video kimin kanalında yayınlanır bilmiyorum. Kartlarımız gelsin. Bomba gibi bir videoyla karşınızdayız. Bana ne görev verirsiniz bilmiyorum ama benim görevim hazır. İnşallah hayırlısı olur inşallah. Çekelim. <laughs>
Arkasına çıkarsa. İyi, şimdi bir de söyleyeyim. Kalk kardeş kağıtları.
Migros'ta yıkayayım mı lan kardeş?
Yok.
Tamam.
Vermiyor şimdi.
Ne oluyor, ne oluyor?
Aç. Tamam tamam gel.
Gel dövüşme gel.
Köyün hepsi deli.
Silsem.
Tamam akıllı ol.
Tamam tamam tamam.
Şimdi bana bar geldi.
Senin video.
Senin video senin kanalında paylaşılıyor.
Tamam.
Biz sana görev veriyoruz.
Ama biz seni
Ne?
Boku yiyen sen oluyorsun.
Yani iyi mi kötü mü?
Kötü.
kötü.
Kötü. Ben iyi vermem.
İyi de verebilirsin istersen sen.
Ben mesela sana iyi görev verebilirim.
He. Aynen.
Geç Murat abi.
Hadi bakalım kim çekiyor?
Ben yaşlı, en yaşlınız kim?
Şimdi çekiyor.
Tamam çek.
Hadi en yaşlı sensin. Çek bakalım yaşlı.
Çek bakalım abim.
Gösterme ama. Çek, ters çevir.
Hangisi?
Hadi ya.
Tamam da önemli bir şey ama.
Tamam. Çek Emre.
Bana
Yok ben çekmeyeceğim.
Ben çekiyorum. Ben çekiyorum.
Sefa çeksin, Sefa çeksin, Sefa çeksin.
Kanka yok bu. Sefa çek lan.
çek çek hadi.
Yok lan yok, Sefa çeksin.
Adam bak niyetlendi.
Sabaha kadar sürer bugün.
Herhalde ya. Onu ben çekmeyi düşünüyordum ben.
Şimdi bana var da çıksa sevineceğim.
Buyur babacığım.
Neden değil?
Oğlum iki tarafı da boklu değnek gibi oldu.
Neden değil? Var çıkarsa video kanalımda yayınlanacak.
Yok.
Sevineceğim. Yok çıkarsa da görev çok iyi verecek olduğum görev yine sevineceğim.
Boku yedin.
O yüzden açalım.
Bana gelme. Benim kanalıma da gelme yayınlamasında.
Aynı anda açıyoruz kanka. 1, 2, 3.
Yok.
Sıkıntı yok.
Yes!
Yok.
Bana çıktı. Benim kanalda yayınlanıyor video.
Mal.
Mal.
Ama ne görev vereceksiniz?
Video kanalımda yayınlanıyor ama görevleri duyduğunda sevindiğine pişman
Salak.
Kanka bir şey söyleyeceğim.
olacak.
Video güzel olsun. Tamam okey ama kolay şey görev verin. Hani.
Ben bir aydır bu görevi düşünüyordum. Söyleyebilir miyim?
Böyle.
Çok tehlikeli bir görev. Hayati risk taşıyor.
Oha.
Aynı zamanda heyecan verici bir görev, adrenalin dolu ve aynı zamanda çok paralı.
Oo.
Yani çok paranın gidebileceği, çok para harcayacağım bir görev.
Sefa tamam da nasıl bu görevi düşündün? Git kendi kanalına çek o zaman kardeşim.
Ben dedim ki bana çıkarsa bunlar bana o kadar zor görev veremez ama onlardan birine çıkarsa dedim.
Ha, ne yapacaksın?
Söylüyorum. Hazır mısın? Söylüyorum.
Söyle, söyle.
Paraşütsüz uçaktan atlayacağım.
Ya bir git salak.
Oo.
Ben vallahi bir şey diyeyim.
Salak mısın Murat abi? Böyle
Cesaret diyor, cesaret.
Aklıma
oğlum böyle bir şey yok, bu başka.
Cesaretin var mı?
Lan neye atlıyorsun aşağıya?
Cesaretin var mı?
Var da neye atlıyorsun?
Varsa yap.
Tamam da atladın da ölürsün.
keşke bana gelseydi. Keşke bana gelseydi.
Denize atlıyorsun, denize atlıyorsun. Paraşütsüz denize atlıyorsun, kafa üstü.
Kafa üstü.
Ya salak salak konuşma ya.
Kalır.
Havada parçalandın, mal mısın ya? Ben nereden bulacağım o uçağı?
Bizim burada en fazla işte tarlaları sulayan zehir uçağı var.
Tamam. Uçakta tamam 4000 fiti geçtik. Uçaktan atla o zaman.
Tamam nereden atlayacağım kardeşim, bu görevi bulmuşsun da nereden atlayacağım?
Ben onu da düşündüm.
Sefa sen bu videoyu baştan itibaren düşünmüşsün, git kendi kanalına çek kardeşim. Salak salak görev verme, başka görev ver bana.
Dubai'de uçaktan atlayacaksın.
Lan ben Dubai'ye nasıl gideyim?
O beni ilgilendirmez. Onu da sen düşün.
Şey diyor oğlum çıksaydı.
Bu videonun çekilmeyeceğini biliyorum. Normal bir görev ver, hadi gidelim. Ya, yapak.
Ben görev vermiyorum.
Neyse.
Sen biliyorsun. Görevim bu. Yapıyorsan yap, yapmıyorsan video iptal. Buraya kadar toplandık. Boşa eve dönerik.
Oğlum bak.
Ben görevim bu. Ben bunun için bu videoyu sundum size dün.
Sefacığım Dubai'ye nasıl gideyim?
Dubai'ye gidiyor.
Ben o uçağı nasıl bileyim?
Sponsor bul kendine.
Bana sponsor olur musun?
Ben oğlum şey miyim, firma mıyım? İyi bir firma bul.
Tamam hadi sponsoru da bulduk. Ben oradan nasıl atlayacağım? Paraşütsüz diyor.
Cesur bir insansın.
Tamam cesaretliyiz de oradan nasıl atlayacağım?
Ya şöyle söyleyeyim, sponsoru bulana kadar zaten bunu düşünürsün. Videoyu da sponsor bulduktan sonra devam ettiririz. Bugün mü buldun? Bugün gidersin Dubai'ye.
Tamam onun görevini tam bak.
Bir ay sonra mı buldun sponsoru? Bir ay sonra gidersin Dubai'ye. Videonun başını çektik. Gerisi sende.
Şimdi ben biraz acıdım sana. Ben gene var ya merhametliyim ha, yemin ediyorum. Deveyle git 400-500 metre yürü. Deveden iniyorsun. Ayak yalın yalın 200 metre gidiyorsun. 200 metrenin sonunda çırılçıplak kuma gömülüp yarım saat kalıyorsun. <laughs>
Kankam.
Ya harbi buldun cezayı Sefa ya.
Aynen.
Bir şey
Harbi
Her şey
söyleyeyim.
buldun.
benim başımın altından çıktı.
Dubai olmasaydı şöyle söylemeyeceğim.
Dubai'ye ben daha nasıl gideceğim onu bilmiyorum hayatım. Ben sponsor
Tamam gel.
Pasaportum var.
Bulun sen.
bulacağım, ben onu bulacağım.
Sen bulun, sen bulun.
Ama ben özel konuşmak istiyorum seninle.
Hayır özel yok.
Tamam söyle.
Özel. Kanka bunlar bana bir, benim videomda bana bir pusu yap.
Ha.
Şimdi ben sana görev vermem.
Tamam.
Sana orada çok güzel bir tatil yaşatacağım. Bunlara inan.
Nasıl gideceğim? Param mı ver? Param ver. Parasını kim verecek?
Onu veremem kanka, o kadar deme bak.
Tamam ne yapacağım ben orada?
En güzel otelini, en güzel yatını, gemisini, ondan sonra ne bileyim aklına gelebilecek.
Ha. Diyelim ki bunları yaptım.
He.
Parasını kim veriyor bunların? Bu da ceza. Sana diyor 10 numara diyor bir görev vereceğim diyor. Çok mutlu olacağım diyor. Sana ceza vermeyeceğim.
Ha dur.
Ne diyorum? En iyi otel, en iyi gemi, en iyi yat diyor. Bunun parasını kim verecek? Beni git Dubai'de dilendir daha mantıklı. Dilen Dubai'de de oturduğum yerde para isterim.
Arkadaşlar görevler tamam mı? Tamam. Hiç uzatmadan devamı gelsin.
Ya. Ya dur.
Haydi Mami Emen.
Ama bak benim için zor.
Gidiyorsun, sponsor buluyorsun, tüm görevleri yapıyorsun.
Ben ne yapacağım Emre?
Uçuyorsun. Hadi.
Ben onların parasını nasıl bulacağım?
Kanka o da sana kalmış dileğin.
Sponsor, sponsor.
Böyle sponsoru ben hayatım boyunca nasıl...
Ama var ya bak.
Ha ben böyle bir sponsor görmedim, duymadım. Koç Holding mi gelip sponsor olacak? Kim olacak ben bilmiyorum. Arkadaşlar elimden geldiği kadar bu görevleri yapmaya çalışacağım. En sevdiğim görev Emre'nin görevi Goya. O da benim yani altın klozetlere sıçacakmışım. O nasıl parasını bulacaksam. Seneye görüşürüz. Bakalım nasıl olacak. Arkadaşlar şu an havaalanındayım. Bir sponsor bulduk. Şu an Adana'dan İstanbul'a geçiyorum. İstanbul'dan da Dubai'ye geçeceğim. Ama uçaktan nasıl atlayacağım bilmiyorum. Yani çok tedirginim. Biraz daha aslında korkmuyor değilim. Yalan söylemeyeceğim. Korkuyorum valla. Bakın şimdi buradan kalkıyoruz. Şu an uçağa biniyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar şu an İstanbul Havaalanı'na geldim. Saat 10 gibi Dubai uçağım kalkıyor. Dubai uçağına binip inşallah oradan atlamaya geçeceğiz. Dua edin bana. Her şey çok güzel olacak. Ben inanıyorum. Dubai'de görüşmek üzere. Dubai'ye geldik arkadaşlar. Asıl iş şimdi başlıyor. Bakalım bundan sonra nasıl olacak ya. Buradan araç kiralayıp bir otele geçeceğiz. Otele yerleştikten sonra yarın da büyük ihtimalle atlayacağız gibi duruyor. Umarım başarırım. Korkup geri inmem. Ama söz veriyorum size, elimden geleni yapacağım. Arkadaşlar Dubai'ye geldik. Şu kapıyı bile şöyle açmak istemiyorum. O kadar sıcak ki şu an hava 48 derece falan. Üf! O kadar sıcak ki size anlatamam. Bir dinleneceğim önce. Ondan sonra git çıkacağım. Uçakla atlayacağım yere geçeceğim. 13.000 fitten atlıyormuşuz. Ortalama 180-190 kilometre hızla iniyormuş aşağıya. Kolay kolay kimse yapamıyormuş bu atlayışı. Biraz önce ders verecekler. Ondan sonra atlayacağım. İnşallah bir şey olmaz. Siz de dua edin. Görevlerimi yaptıktan sonra kötü bir durum olmazsa Burj Khalifa'yı, dünyanın en uzun binasını, 1,5-2 kilometre falanmış yüksekliği. Belki oraya gideriz. Dibi olmayan havuz varmış. Etrafı böyle. Bir bakıyorsun kafanı bir kaldırıyorsun çalışma odaları falan. Yani orası bir iş hanı. İnsanlar orada çalışma işlerini yapıyorlar. Ama ortayı da öyle bir havuz yapmışlar ki sonsuzluk, yani dibi yok havuzun. Bakıyorsun onlar çalışıyor, sen dalıyorsun falan. Oraya dalmaya çalışacağım. Ama her şeyden önce önceliğim görevler. Söz verdiğim gibi önce görevleri yerine getireceğim. Ondan sonra olursa tabii bunları da yapmaya çalışacağım. Ama o şu an o kadar tedirgin ve korkuyorum ki. Yani korkuyorum dediğim arkadaşlar biliyorsunuz her boku yapıyoruz. Ama 13.000 fit yükseklikten uçaktan atlayacağız. İnşallah bir şey olmaz. Evet arkadaşlar şu an Dubai'deyiz. Dubai'de eğlenceyle başlayıp şu an ATV turu yapacağız. ATV turundan sonra jet ski, met ski falan filan. Önce güzel bir şekilde eğlenmek istiyorum. Yani buraya uçaktan atlamaya geldim evet. Ama Emre iyi ki eğlen dedi. Benim için eğlen dedi. Şu an ATV turu yapacağım. Deveye bineceğim. Tekneyle açılacağım. Jet ski'ye bineceğim. Güzel bir şekilde eğleneceğim. Ondan sonra uçaktan atlamaya gideceğim. Şimdi iyi bir eğleneyim. Bir kendime geleyim. O depoyu, o enerjiyi depolayayım. O depoyu da gökyüzünde tamamlarım diye düşünüyorum. Videomuz başlıyor. Çok deli video geliyor. Öyle böyle değil. Şu an like butonu çöker. Abone ol. Daha çok çılgınlıkla çok ülkeler gelecek. Önce biraz eğleneyim. Eğlendikten sonra da uçaktan atlamaya geçiyorum. Anasını bizim Adana'da böyle görsünler, bir yeri kundaklamaya gidiyor derler, vururlar motorun üstüne. Maşallah.
Şimdi motora biniyorum, alemimi yapıyorum. Şimdi bineceğim, gezeceğim baba, keyfime bakacağım. En sonunda uçağa bineceğim. Şimdi tadını çıkarmanın peşindeyim. Güzel bir şekilde tadını çıkartayım bakalım. Hadi. Go go go. Go go. Uçaktan atlayacağız. Yani atlamadan önce ben biraz böyle tadını çıkarmak istiyorum. Eğlenmek istiyorum. Eğleneyim. Çok korkuyorum. Yalan söylemek istemiyorum. Gideyim, deveye bineyim, jet ski yapayım, bir şeyler yapayım, eğleneyim. Bari tadını çıkarmış bir şekilde olsun. Gidiyoruz. Haydi. I like come to Dubai. Yeah. Tadını çıkarmam lazım. Go video. Bana bir bıraksa buranın bırakmıyor. Arkadaşlar ATV turunu yaptık. Bir turda deveyle gezeceğiz şimdi. Ha. Ha. Daha bundan sonra daha jet skimiz met skimiz var.
Ah.
Adana'da deve yok mu?
Ya deve ne gezecek oğlum Adana'da lan? ATV turumuzu yaptık. Şimdi sırada devemiz var. Deveden sonra jet skisi, met skisi. Güzel güzel eğleneceğiz. En sonunda uçaktan atlayacağız. Uçaktan atlayana kadar biraz tadını çıkarmak istiyoruz. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bu video gibi videolar istiyorsanız, Sefa'yı da atmamı istiyorsanız 350 bin like atın. Oradan atlayacağım. Bir şekilde atlayacağım. Tadına doymadıydım. Bir tur daha yapayım dedim. Deveye de bindik. Jet ski'ye de bineceğim. Oradan çıkacağım, başka şeyler de yapacağım. Tadına doyacağım Dubai'nin. Ama o Sefa'nın verdiği cezanın aynısını ona vereceğim. 350 bin like istiyorum sadece. O uçaktan da atlayacağım. Göreceksiniz. Videoda son hızıyla devam ediyor. Şu an videoyu durdur, like atmayı unutma. Sizleri seviyorum. Evet arkadaşlar, şu an bugün de bir hamburgere ya da muza falan bineceğim. Tadını çıkartmak için. Oradan helikoptere bineceğim. O yüksekliği az bir şey atabilmek için. Bunları da yaptıktan sonra skydiving'e 13.000 fitten atlamaya geçeceğiz. Buradan da ufak ufak bir serinlemek istiyoruz. Hava çok sıcak. Aşırı sıcak. Kum felç ediyor. Şu an konuşmakta bile çok zorluk çekiyorum. Her kelime çektiğim hava çok sıcak geliyor. Şu muza bir binelim ya da hamburgere. Bir serinleyelim. Oradan sonra da skydiving'e geçip artık kaçışı yok. Uçaktan atlıyoruz. Şu an sabah saat 7. Türkiye'ye göre saat 6 arkadaşlar. Yola çıktık. Skydiving yapmaya gidiyor. Bayağı yüksekten atlayacağız. 13.000 fitten. Ya Allah bismillah. Yani bir bu kalmıştı. Bunu da yapacağız. Her şeyin hayırlısı olsun. Yoldayız. Şu an atlamaya geçiyoruz. Orada da kayda gireceğim. Umarım kazasız belasız atlatırız. Bu güzel riskleri sizin için alıyorum. Yemin ederim. Sadece sizden istediğim abone olun. Bu like butonu yok olsun. Bak yok olsun. Yani beni mutlu edin. Bana cezbedin ki yarın bir gün birbirimizi vurak. 350 bin like gelirse onu Dubai'ye getiririm, buradan atlatırım. 350 bin like gelirse aynısını ben ona yapacağım. Gelsin görsün bakalım o korkusu. Şu an ben hayatım boyunca bu kadar paintball'lar, bir sürü tehlikeli şeyler yaptık. Kontrolün bende olmadığı şeylerden çok korkuyorum. Şu an bu kontrol bende değil ama yapacağım. Sizin için yapacağım. Siz de izleyin. 350 bin like gelirse de Sefa'yı nasıl atıyorum görürsünüz. Geçiyoruz, orada devam edeceğim.
Skydiving Dubai'deyiz. Uçuş için arka tarafta içeriye geçeceğiz. Gergin miyim? Gerginim. Gerginim. Gerginim ama değilim. Benim adım Mami Emen. Bir şekilde atlayacağım. Cürt diye buraya ineceğim. Diyorum beni gaza getirin. Beni gaza getirin. Daha çılgınlar gelsin. Geçiyoruz. İşte meditasyon. Şimdi atlıyoruz. Abilerin meditasyonunu yapsın. Güzel bir şekilde açma germelerini yapsın. Çıkacağız, atlayacağız. Güzel bir şekilde gireceğiz inşallah. Ha beni bu abla atlatacak herhalde. Arkasında da Esra bu şey var. Marihuana yaprağı var arkasında kolunun. Yok lan palmiyaymış o, pardon. Yani ama bu video 350 bin like gelirse 350 bin seni buraya getireceğim. Sizi buraya getireceğim. Çünkü hiçbir çıkış yok. Yaşayacağız bu heyecanı bir şekilde. Bakak bakalım. Sefa! Allah seni kahretmesin! Ay, dilim damağım kurudu lan. Bu nasıl bir deneyim lan? Allah kahret! Oğlum ben bunun acısını çıkartacağım. Bak ben sana söylüyorum. Ben bunun acısını çıkartacağım. Gitti dedim ya. Kalbim durdu dedim. He, gitti dedim. Ben... Böyle bir heyecan yok. Allah kahretmesin. Böyle bir şey yok. Durdu dedim ya. Kalbim durdu. Şu an o kadar kötüyüm ki. Hiç sıkıntı yok. Buradan gider çöle de gömüleceğim.
Arkadaşlar şu an izlediğiniz hızlandırılmış çöle gömülme videosunu kanalımızda ayrı bir video olarak yayınladık. Dilerseniz sağ üstteki karta tıklayarak çöl videosunu da izleyebilir ya da kanalımızdan çöle gömüldüm videosuna tıklayarak çöle gömülme videosuna ulaşabilirsiniz. Hepinize iyi seyirler, iyi eğlenceler. Like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum.
Ama bunların hepsinin acısını çıkartacağım.
Lanet girsin hepinize. Lanet. Arkadaşlar videoyu izlediniz. Çok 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 farklı bir heyecandı. Yani o düşerken o heyecanı size anlatamam. Öncelikle beni oralara gönderen, bana bu heyecanı yaşatan Sefa Kındır'a Allah belanı vermesin diyor. Oraya giderken de nasıl gittiniz, nasıl sponsor buldunuz diyeceksiniz. Bana sponsor olan da PUBG Mobile'e sonsuz teşekkürler ediyorum. Daha Dubai'de ne heyecanlar yaşadık. Şuradan tıklayarak gidip o yaşadığımız heyecanları da görebilirsiniz. Hepinize iyi seyirler, iyi eğlenceler. Videoya like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum.